Hacı abimizin bir sorusu var. Hocam biz selefiyiz diyorlar. Selefilik nedir? Selefilik var, selefilikten içeri. Kaç tane selefilik var? Hangisini söyleyeyim? Eline bombayı alıp Afganistan'daki 3000 yıllık heykelleri yıkan Selefi. Kabe yerine Arafat Dağı'ndaki taşa dönüp namaz kılana engel olan Selefi. Allah'ın şu dersleri veren Mustafa Kulu da Selefi. Efendim öyleymiş. Öyle diyor birileri. Efendim. Hangisi Selefi şimdi bunların? Ben o efendim 3000 yıllık heykelleri yıkan adamlara orada 4 tane İslam uygarlığı kuruldu. Ahmaklar, bunların hiçbirinin hatırına gelmedi. Siz hepsinden mi büyük alimsiniz diye itiraz eden ilk adam benim. Anlatabiliyor muyum? Suudilere ya kabirlerinden, mezar taşlarından ne istediniz de sahabenin mezarını yere devir ettiniz diye itiraz eden benim. Şimdi ben de selefiyim, onlar da nasıl olacak bu iş? Demek ki selefi var, selefi var. Onun için hiç öyle şey yapmamak lazım. Kimin söylediğine bakmak lazım. Karalamak için mi söylüyor, yoksa efendim başka bir niyetle mi söylüyor? Karalamak için söylüyorsa orada dursun. Efendim, onun için selef demek öncekiler demek. Yani sahabeye selef diyoruz. Efendim, eğer selefi selefin yolunda olmaksa biz sahabenin yolundayız. Her Müslüman selefidir. Ama selefi olmak, Taliban olmaksa yok, orada kalsın. Ben almayayım. Ben almayayım, başkaları onu olsun. Allah'a emanet olun.